Değerli avcı abiler, arkadaşlar, görmüş olduğunuz önü hakifile komple kiremit rengi, hardal renginden malzemeli avcı yeleği yaptık. Bu arkadaşımız kilo boyuna göre özel dikiyoruz müşterilerimize. Bu arkadaşımız önden küçük böyle dökme cepli bir paket fişek girecek kadar istemiş. Şöyle cırt ağızlı. Şöyle yandan cepli yapıyoruz. Ekstradan ceplerin altında da bir cep daha yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki iki şöyle fermuarlı bir cep var. İçten de fermuarlı bir cep var. beş tane de ayrıyeten fişeklikle sağlı sollu arkadaşlar. Telsiz ve çakısı, omuzları süngerli, vatkalı. Şöyle ensesi komple süngerli arkadaşlar. Su geçirmez kordura kumaştır. Avını koyduğum bölüm. Şurada bağımsız ekmekliği var arkadaşlar. Tutma kulpu. Suluğu da var. Şu yanları sabit istemiş arkadaşımız. İsteğe bağlı klips ayarlı da yapabiliyoruz. Her kilo ve boya göre, bedene göre dikim yapıyoruz. Arkadaşımıza hayırlı olsun.